Evinde musluk kırıldığı için hasar oluştu. Ama DASK kabul etmiyor. Sadece deprem olup ev yıkılırsa gelip bakarız diyorlar. Neden böyle?
E, neden oldu?
Öyle demiyorlardır herhalde sizinkiler, değil mi?
Çok açık aslında. <laughs> Evet, evet, deprem olursa yok.
Yani evin yıkılırsa çağır bizi demiyorlardır.
Yok demiyor. Ya biz küçük hasarlara da gidiyoruz. Oralarda sıkıntı yok. E, ama e, hasarın deprem kaynaklı olması lazım. Bizim e, kriterimiz o. Hasar deprem kaynaklı değilse, musluk kendinden başka bir sebeple kırılmışsa e, o bizi şey yapmıyor, ilgilendirmiyor diyeyim. Ama eğer normal konut poliçesi varsa e, o kapsamda sigorta şirketlerine başvurabilirler.
Tabii bu vesileyle şunu da paylaşalım. Aslında bu musluk, musluk kırıldı, kapı kolu koptu falan gibi şeyler DASK'ın bir muafiyet dedikleri belli bir limite kadar, onun altı yani belli bir limite kadar sigortalı kendi cebinden karşılıyor.
Onun altında kalıyor. Evet.
Mesela şöyle bunun e, yüz metrekare bir konutta bugün teminat üç yüz bin lira diyoruz değil mi? E, muafiyet yüzde kaç?
Evet. iki, yüzde iki.
Yüzde iki. Yani ne kadara tekabül ediyor? Yüzde onu altı yüzde onu e, otuz bin, altı bin.
Altı bin. Üç, altı bin. Evet.
Yani altı bin liraya kadar olan hasarı DASK ödemiyor.
Evet. Ee, ödemiyor.
Onun yukarısından.
Evet.
Dolayısıyla musluk kırılsa bile DASK bunu ödemeyecek.
Ödemeyecek şey içinde kalacak.
Bir anlamı yok yani.
Ee, bunu da niye ödemediğimizi de aslında söyleyelim.
Evet, niye var o muafiyet dediğiniz olay?
Ee, şöyle, bu işte demin de söyledik ya, poliçelerin ulaşılabilir olması bizim açımızdan çok önemli. Ee, Noyan Bey, bizim poliçemizin ortalama fiyatı Türkiye'de iki yüz yirmi iki lira. Yani iki yüz yirmi iki lira o kadar düşük bir rakam kaldı ki şey anlamında. Biz buralarda tutmaya çok gayret ediyoruz. Bunu da tutabilmemizin şeyi, sebeplerinden bir tanesi o uyguladığımız muafiyettir. O muafiyeti uygulamasak bu prim iki katlarına, üç katlarına çıkabilir. Dolayısıyla biz aslında depremden sonra küçük hasarlarla uğraşmaktan ziyade vatandaşımızın başına gelebilecek büyük bir felaketi ya da daha büyük felaketleri ödeyerek hayatına kaldığı yerden devam etmesi için uğraşıyoruz.